Baba bana da sorsana ama soldan sağ olsun tamam mı? Yukarıdan aşağı sevmiyorum ben.
Evet, söyle bakayım. Damlarda gezer, miyav miyav der, kuyruğu vardır.
Oho bundan kolay ne var ya? Sokak hayvanları, dostlarım kedi.
Kedi.
Mınau. <laughs> Bildim.
Aferin, aferin.
Baba, ben pazara gidiyorum. Hayırdır kızım, sen işte değil miydin? Zeynep?
Aa, o ne?
Aa, Zeyno. Sen niye erken geldin? Hasta mı oldun?
Evet, geldim baba. Artık bir süre hep yanındayım.
Ha, ha ne güzel. Zeyno benim yanımdaymış. Peki ne kadar süre?
Evet, ne kadar süre Zeynep? İzin mi aldın sen?
Çok uzun bir süre hem de. İşi bıraktım.
Nereye bıraktın?
Öyle kendi haline bıraktım işte baba. Bensiz ne yapıyorlarsa yapsınlar artık.
Sen ne yaptın be kızım? Ya bu zamanda işten ayrılmak için iki defa düşünmek lazım be yavrum.
Baba, Zeyno benim bir kere üç yüz bin milyon dört kere düşünmüştür yani. Bir, ne oldu da?
Evet, düşündüm. İnanın gerçekten çok düşündüm. Ve en doğru kararı verdim. Orada beş dakika bile duramazdım. Halama sorun. O biliyor.
Türkan? Ben bilmiyorum, babam bilmiyor. Sen ne biliyorsun?
Ne bileceğim ben Kadir ya? Zeynep'in boş boğazlığı işte.
Ha tabii sadece işi de bırakmadım. Ozan'ı da bıraktım.
Ne?
Nişanı attım.
O nişanı attın tamam da o bir yüzük halka yani. Kankimi niye attın ki? Ne yapacak şimdi o?
Ozan senin kankan olmayı hiç hak etmiyor baba. Bundan sonra kankan da benim.
Tamam sen benim canımsın da yani. Ama ne oldu da?
Ya tövbe tövbe. Ya daha dün gece nişanlandınız.
Öyle olması gerekiyordu dedi. Tamam asmayın yüzünüzü ne olur. Ben gerçekten iyiyim. Böyle olması gerekiyordu. Tüyden bile hafifim yani.
Evet kilo alman lazım bence de. Türkan ona söyle de tüy çok hafif üflersen uçar. O yüzden kilo alsın biraz. Değil mi baba?
Ee,
Ben söyleyeceğim şimdi ona.
Nereden çıktı bu? Ha? Biz dün ne konuştuk seninle?
Ne konuştuk hala? Evet, beni kandırmak için bir şeyler söylemiştin. Ama ben hiçbirini hatırlamıyorum şimdi.
Zeynep, küstahlaşma bak.
Asıl sen bana bak hala. Durduk yere aklıma saçma sapan şeyler soktun ya. Ben de kandım sana ama artık yeter ya.
Kimden öğreniyorsun sen bunları ha? O yelloz Müjgan mı sokuyor bunları senin aklına?
O beğenmediğin Müjgan var ya, beni bugün doktora götürdü.
Ne doktorunu?
Ultrasona soktu. Test yaptılar. Meğer ben hamile değilmişim hala. Bir de ne öğrendim biliyor musun? Biz o gece Ozan'la birlikte olmamışız.
Kızım sus, sus sakın. Bak ettiğin laflara bak ya. Bir duyan gören olacak kızım.
Bu tavrın var ya, işte tam da bu yüzden. Benim aklımı da sizinki gibi sandığı için utanıp sıkılmadan bana yalan söylemiş. Aklı sıra beni kendine mecbur bırakacak ya. Bir gece birlikte olduysak artık evlenmek zorundayız ya.
Ne diyorsun sen Zeynep?
Neyse onu diyorum hala ben. Sitaresi ayrı, Ozan'ı ayrı, hayatları yalan ya. Bir daha hiçbirini görmek istemiyorum.